Son dönemde gündemde olan başlıca konu Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin ülkelerine gönderilmesi sayın seyirciler. Suriyelilerle bir anket yapıldı ve bunu ankette ülkelerine dönmek istiyor mu e, diye soruldu. E, yani dönmek isteyenler de var, istemeyenler de var. Detaylarına bir bakalım mı anketin? Suriye'nin kuzeyinde bulunan on üç bölgeye e, yaklaşık bir milyon Suriyeli yerleştirme projesini gerçekleştirmek istiyor Türkiye. Bu projenin ortaya çıkmasıyla Suriyelilerin ülkelerine gönderilmesi Türkiye'nin hem medya hem de siyasi gündeminin ana maddesi oldu. Harmon Araştırmalar Merkezi'nin hayata geçirdiği anketle Suriyelilerin ülkelerine dönüşüyle ilgili bir takım sonuçlara ulaşıldı. Ankete katılanların büyük bir kısmı mevcut rejimi değişmesi ve güvenlik soruşturmalarının kaldırılması durumunda Suriye'ye dönmeyi kabul ediyor. Katılımcıların yine büyük bir kısmı maddi ve manevi şartların sağlanması durumunda ülkelerine dönmeyi düşünüyor. Az bir oranda Suriyeli ise gerekli iş ve hizmet şartları sağlandığında Türkiye'nin kontrolünde bulunan Suriye'nin kuzey bölgelerine dönmeyi tercih ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.